Hem bu oyunu başka türlü oynayacağım. Nasıl oynayacaksın? Seyret şimdi Halil Güneş'in oyununu. Doğma. <laughs> Olan siz şimdi görüyorsunuz. <laughs> Kanalıma abone olmanız. Bak şimdi ne oluyor? Ne? Gerekiyor kazandıktan bin geldi. Bin geldi. İnanılmaz bir bin. Vur. İşte bu patlatıyoruz aman tanrım aman tanrım neler oluyor neler oluyor hayatta vurduk be işte bu Mükemmel manzara mükemmel görüyorsunuz anlatmaya gerek yok İşte bu <laughs> patlat bisnağı Canlı canlı neler oluyor. Bu da gol değil mi be. Ne gol vurduk. Bu nedir bu nedir. Patladık. Tam tamına. İşte Binix böyle vurulur. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok.